Perviz Alemdar Production təqdim edir.
Vatandan daha mühim bir şey varsa o da anadır. İnsan vatansız doğar, anasız doğmaz.
Şah. Mat. Derin kebap İskender'in kucağında ne arıyorsun? Ya benimle olacaksın ya da ben seni burada öldüreceğim.
İskender'in geçmişini öğrenmek istiyorum.
Araştırması zor bir konu. Ama elimden geleni yaparım.
Söz ver bana. Tek vasiyetimdir. Ebru ile evleneceksin.
İskender Büyük'ün bir kızı var.
Ne?
Sevtap Hilmen. Bulduk.
Nerede?
İskender'i senin gözlerinin önünde yok edeceğim.
Ne yapıyorsun ortak? Usta. Usta! Çatıda!
Polat Alemdar peşinde.
Kurtlar Vadisi Pusu yeni bölümüyle kendi gününde, kendi saatinde Show TV'de.